Arkadaşlar merhaba. Arkamda gördüğünüz boğaz Erzincan Erzurum karayolu, yani iki şehri birbirine bağlayan Sansa Boğazı. Gördüğünüz yerde belirgin olarak görülmese de şu anda bir akarsu görüyorsunuz. Orası Fırat'ın kolu. Karasu. Türkiye'de en fazla su taşıyan, yani debisi en yüksek olan akarsu Fırat'ın bir kolu. Bunlar toplanacak, Murat Çayı ile birlikte Elazığ Keban Barajı'na dökülecek arkadaşlar. Bu arada şu anda gördüğünüz bu oyuk dünyada çok nadir rastlanan yanal atılımlı fay olan Kuzey Anadolu fay hattıyla kırılan yer arkadaşlar. Şu gördüğünüz alan ta Saroz Körfezi'nden, yani Çanakkale'den yoluna başlayan, devamında Tekirdağ, İstanbul, Bolu, Düzce ve Çorum, Amasya, Tokat üzerinden Erzincan ve Erzurum'a kadar ilerleyen Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği güzergah. Bu bölge arkadaşlar özellikle 3. zamanın sonunda, yani Senozoik sonlarında kırılarak çökmeye uğramış. Bakın bu şekilde derin bir oyuk meydana getirmiş ve burada bakın Fırat Nehri de bu araziyi parçalayarak uzun bir boğaza dönüştürmüş. Aslında burası neresi biliyor musunuz? Bu yolun arkadaşlar bakın şu gördüğünüz şu taraf, şu kısım Erzincan sınırları arkadaşlar burası. Keşiş Dağları'nın uzantısı, yani Esenceler diyoruz biz coğrafyada. Şu anda benim bulunduğum yer, yani bu karayolunun güneyi, şu arkamdaki yerler arkadaşlar. Şu araziler, buralar Munzur Dağları, yani Mercan Dağları arkadaşlar. Bu Sansa Boğazı Erzincan Tunceli arasını ayıran doğal bir sınır. Burası güzergah anlamında çok önemli bir nokta. Hem karayolu anlamında, yani doğudan gelen, İran'dan ülkemize giren tırların, yani transit ticaret taşımacılık araçlarının geçtiği ana güzergah burası. Burada Erzincan'dan Erzurum'a ve Kars'a devam eden Doğu Ekspresi var arkadaşlar. Nerede? Hemen bu gördüğünüz çukurda arkadaşlar geçiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.